Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tarih 10 Haziran'ı gösteriyor. 10 Haziran 2024. Kurban Bayramı'na yaklaşık 6 gün kaldı. Bugün Doğu Anadolu bölgesinin en büyük canlı hayvan pazarındayız. Erzurum Canlı Hayvan Pazarındayız. Bugün bir fiyat araştırması yapacağız sizler için. Şu an pazarın durumu nedir? Nabız nasıl artıyor? Halkımızın şu anda buraya olan ilgisi nedir? Hayvanlar satılıyor mu, satılmıyor mu? Şu anda onu gözlemleyeceğiz ve sizlere aktarmaya çalışacağız nacizane. Kanalıma destek için kanalıma abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi seyirler. Evet sayın takipçilerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şu an Erzurum Canlı Hayvan Pazarındayız. Doğu Anadolu. Burası Doğu Anadolu'nun en büyüğü. Yani şu anda burası iç alan, kapalı alan. Bir bu kadar da dış alanda yeri var. Aynı zamanda bu şekilde yine bölmeler var dört bir tarafında. Kurbanlık pazarında şu an fiyatlar ortalama. Yani herkes emeğinin karşılığını istiyor bir nevi. Şu ebatlarda, bu boylarda 100, 150 şeklinde başlayıp 200, 250, 270, 300 bandına kadar devam ediyor. Halkımızın ilgisi de yani maşallah var. Gelip şu an bakan, alan, pazarlık aşamasında olan, pazarlığını bitiren halkımız şu anda burada. Satıcılar ama çok memnun değil. Tabii insanlar ister istemez emeklerinin karşılığını alamadığını düşünüyorlar maalesef. Çünkü son et fiyatlarındaki güncellemeden kaynaklı olarak da tabii ister istemez bu da canlı hayvana yansıdı. Canlı hayvana yansıyınca da bu sefer fiyatlar ister istemez düşüyor. Mesela burada yeni kapak açmış düveler var. Ya her bütçeye uygun var ya şu an. Ama tabii başlangıç fiyatı biz daha 50 bin liranın altında görmedik. Bir tane pazarlığı bitmiş vardı 51 bin. 51 binden 270'e kadar var. Şu an fiyatlar bu şekilde. Hayvan pazarındayız. Pazarın büyük abilerinden. Tonun üzerinde 270 bin lira. Simental cinsi tosunumuz 270 bin lira. Evet. Bu arkadaş var.
100 bin lira. Ha tabi hepsinde pazarlık var. Bu arkadaş canlı 800 kilo 170 bin lira diyor abi. Ha tabi pazarlık sünnet, cüzi ikramı da olurmuş. Maşallah subhanallah. Bunlar satılmış. Bunlar da yine aynı. Burada dişiler var. Bu dişiler de 75 ile 100 arası. Kısır.
Efendim?
Yanında yine bir ağır abimiz var. Ha, burası çok büyük. Şöyle. Burada yine dişi hayvanlarımız var. Maşallah subhanallah ya. Çok büyük ya. Evet. Burada iki tane daha koca kafa var. Ahırın şampiyonlarından. Şuradaki yani şu an tam büyüklüğünü ben size nasıl göstereyim? Şöyle. Şöyle arkadan görünüş. Bu da ton üstü. Tonaj üstü bir hayvan. 250 bin lira istiyor. Şu. 250 bin lira bu istiyor. Buna da 200. Bu da 800-850 bandındaymış. Mesela işte bu 800, bu bir ton. Ya bir tonun üstü tam kantara çıkartmamış fiyat. Böyle tam olarak kilo bilinmiyor ama o şekilde. Evet arkadaşlar, bu da Poyraz. Bir ton üzeri bu da akbaş. Abi bu akbaş değil mi? Simental değil. Simental akbaş yani. Bu da bir ton üzeri. Şöyle. Abi bu arkadaşa abimiz 320 bin lira istiyor. Bu da ton üstü. Bu da pazarın şampiyonlarından.
He baba. Onlar ne kadar abi şu sağda?
Abi 180, 170, 190.
Bu şekilde. Burada bu padoktakiler biraz daha nasıl diyeyim, Erzurum Canlı Hayvan Pazarı'nın nabzını ölçüyor. Mesela burada bir simentalimiz de var. 170-180 bandı istiyor abi buna. Herhalde bu da öyle zannediyorum ki canlı 800 kilosu var. Şöyle insan boyuna oranla ne kadar olduğunu da bir göstereyim size. Şöyle.
Kafası neredeyse mesela bu 800 kilo bir hayvan. Kafası neredeyse zaten bir insan gövdesi kadar. Maşallah subhanallah. Yine burada da aynı şekilde. Ama tabii çakır satılmış. Ya da Çakır abiye satılmış. Üstünde Çakır yazıyor. Piyasa bu şekilde. Yani pazarın sağ tarafından itibaren, yani girişten itibaren sol köşesi biraz daha elit. Maşallah subhanallah bu şekilde. Burada Belçika mavisi var. Ya ortalama mesela bu hayvanlar şu anda bu mesela bu 150, 160, 180, 600-800 kilo arası, 150 ile 180 arası değişiyor şu anda. Ama maşallah subhanallah yani arkadaş ahırın kalitesi şu an, yani hayvan kalitesi benim gördüğüm kadarıyla yani kötü mal yok. Yani adam kötüsünü getirmemiş yani ben hiçbir tane kurbanlık şeyine uymayan, şartlarına uymayan daha görmedim. Zaten asıl olan da bu tabii ki de. Maşallah subhanallah yani çok güzeller. Evet arkadaşlar, burada da düveler var. Bazıları boyalı olanlar satılmış. Şöyle ortalama yine 75 ile 100 arası. Ya 65 hatta 65 70 100 arası değişiyor. 65'e bu gitmiş. 75 bu gitmiş sanırım. Hatırladığım kadarıyla. Bu şekilde burada daha çok ağırlıklı düveler var. Bunların tamamı kapak açmış düveler. Kurban için uygun. Ortalama 60 ile 100 arası değişiyor düveler. Ya daha henüz öyle çok irisini, daha yüzün üstündesini görmedik. Bunlar da hakeza o şekildeler şu anda.
Gel hadi. Gel, gel, gel. Gel.
Oğlum. Evet, bu da 150 bin lira isteniyor. Bunlar biz direkt ağızdan duyma. Yani tabii başında yine bu bahsettiğim fiyatların 5-10 bin lira altı gibi altı üstü oynayabilir. Yani ortalama fiyatlarından bahsediyoruz şu anda. Burası full erkek. Arkadaşlar yatıyor.
Mesela burası şu an %150 arası, 160 arası değişir. Evet arkadaşlar, bunlar da bu yatanlar. Şu baştaki inek dışında bu diğerleri, şu diğer dörtlü tanesi 80 liraya satılmış. Şöyle maşallah subhanallah. Bunlar da simental kırması olduğunu zannediyorum. Şu arkadaş birazcık fazla cana yakın. Oy benim kızım yav. Bu şekilde Allah bereket etsin. Allah'ım hayırlı bol rızıklar nasip etsin çiftçi abilerimize, kardeşlerimize. Gerçekten çok zor bir zanaat, çok zor bir iş. Allah'ım hepsinin emeklerinin karşılığını almalarını nasip etsin ya. Gerçekten zor arkadaşlar, yani bu iş emek isteyen, sanat isteyen bir iş. Abimin de malları maşallah subhanallah elmas gibi parlıyor. Bu şekilde. Bu inek dışında, bu inek henüz satılmamış. Bu alıcısını bekliyor. Zannediyorum ki 100 bin lira. Efendim? 110 bin lira istiyormuş. Çok pardon. Ben 100 bin lira fiyat biçmiştim ama tabii. Ya burada başında pazarlık ettin mi 100'e alırsın ya. Allah'ın izniyle. Burada abilerimiz hiçbir kimseyi başıboş ve mutsuz ayırtmıyorlar yani. Pazarlık tabii sünnet. Hele bu işte aşırı derecede çok önemli. Bin maşallah. Evet arkadaşlar, burada bir tane daha ağır abimiz var. Bu abimize de 200 bin lira isteniyor. Canlı 850 diyor abim buna. Canlı 850 diyor. Yani bayrama ele böyle 860-870 şeklinde olur. 7 kere 1000 kere maşallah. Evet arkadaşlar, burada düveler var. Düvelerde bu abimiz Erzurum Karayazı'dan getiriyor hayvanlarını ve diğerlerine göre biraz daha uygun. Dış kısımda bulunuyor. 90, 93, 100, 105. Öyle buradan itibaren bu şekilde komple abimizin. Yani şu an burada 90 ile 110 arası düvelerimiz mevcut. Hepsi kapak açmış. Gerçekten hayvanları maşallah A kalite. 90 ile 110 arası tabi pazarlıksız fiyatları bunlar. Hayvan başında pazarlıkları da oluyormuş. Abimiz öyle söylüyor. Bin maşallah. Allah'ım hayırlı pazarlar etsin abim. Şşş.
Şşş. Oğlum sakin ol. Arkadaşlar bu 850 kilo canlı ağırlık 180 bin lira isteniyor. Bin maşallah. Evet. Pazarın bu tarafında da keçi, koyun şöyle bir alan ayrılmış ama keçi koyun alanı biraz daha diğer büyükbaşa nazaran biraz daha sakin. Yani daha çok insanlar şu anda büyükbaşa yöneliyorlar. Ya benim gördüğüm kadarıyla şu anda yani burada fazla bir yoğunluk yok. Ama tabii yine bunların ortalaması da 8, 10, 15 şeklinde gidiyor. Burada koçlar var.
Hangilerin fiyatları? Hangilerin fiyatı baba?
Abi bu koçlar ne kadar?
Koçlar 20'den 25 arası.
20-25 arası.
He, toplular 17, koyunlar 10-15,
Anladım abi.
keçi artı 10 arası.
Abi ortalama bu şekilde. 20-25 arası koç. Adaklık kurbanla toklular yine 17, 18, 20 arası değişiyormuş. Keçiler 8-10 arası. Tabii büyüklüğüne küçüklüğüne göre. O şekilde. Ya yine tabii Allah herkesin gönlüne göre nasip etsin. Ama dediğim gibi yani bütün herkesin kesebileceği şekilde bütçe herkesin bütçesine uygun şu anda her çeşit hayvan mevcut. Şu an Erzurum hayvan pazarında. Evet. Rahatlar çünkü böyle çok bir gelenleri gidenleri yok. Keçinin rahatlık ediyor ki kimse gelip bana bakmıyor. Abi rahat, free. Bu işler böyle abi. Bu işler böyle ama keçicim seni de satmışlar, haberin olsun. Yani boyan yeşil, yeşil boyan var üstünde. Bayramın birinci günü de bakalım bu kadar rahat olabilecek misin? <laughs>